Merhaba Buse Duygu, size bir teklifimiz olacak.
Merhabalar, buyurun sizi dinliyorum.
Bizler Samudra adlı bir oyun çıkardık. Bu oyun okyanus ve hava kirliliğini anlatıp insanlara bu konuda farkındalık yaratmayı hedefliyor.
Aa, gerçekten mi? Harikaymış.
Evet, bu oyun sayesinde insanlar dünyamızı ne kadar kötü duruma getirdiğini anlayacak. Ben de aile babasıyım ve çocuklarımın geleceği için çok endişeliyim.
Oyunun fikrini ve temasını çok beğendim. Nasıl yardımcı olabilirim?
Sizden istediğimiz bu oyunu çekmeniz. Oyun henüz çıkmadı. O yüzden size oyun dosyalarını ben göndereceğim. Eğer oyun çalışmazsa beni bilgilendirin.
Oyunu yükledim ama çalışmadı. Bir sorun mu var sizce?
Oyun geliştiricilerime hemen ulaşıyorum. Durumu düzeltsinler.